Daha önceki açıklamalarında da aslında bunları işaret etmişti Ağaoğlu. Özellikle kulüplerin bu konuda tutumunu yanlış buluyor ya da daha doğrusu kulüplerin de hatası, suçu olduğundan bahsediyor. Nasıl yorumlayacaksınız Yusuf Kenan?
Haklı. Hakemleri konuşmamayı da konuşmamak lazım. Yani mantıken. O zaman yani çünkü konu yine oraya gelmiş. Böyle söylendiğinde lehine olduğunda konuşuyorsun, aleyhine olduğunda konuşmuyorsun.
Evet.
Ya tam tersi.
Ahmet Ağaoğlu'nun şanslı olduğunu da vurgulayalım. Abdullah Avcı gibi hakikaten hakem konuşmayan
Hakem meselesine hiç girmeyen.
Evet.
bir teknik adamla çalışıyor.
Ve bunun doğru olduğunu savunuyorum. Ben neydi? Yılmaz Erdoğan'ın filmi Süpermen. Şimdi organize
Organize işler.
Organize işler.
işlerde Süpermen soruyor ya Erdal abi niye hiç konuşmuyorsun diye. Çok konuştum faydasını görmedim şimdi susuyorum diyor ya. Ben o konuda çok konuştum hakem meselesinde hiçbir faydasını görmedim. O yüzden çok uzun zamandır da hakem meselesine çok böyle detaylı girmiyorum. Aynı Allah rahmet eylesin bu arada. Aynı meseleyi bu şekilde değerlendiriyorum. Ahmet Ağaoğlu eğer böyle karar aldıysa ve konuşmayacaksa Sayın Başkan çok haklı bir karar. Kimse konuşmasın. Bence hakemle ilgili konuşmanın bir faydası yok. Daha önceki günlerde düşüncelerimi belirtmiştim. Türkiye'de hem takımlarımız en büyüğüz, en başarılıyız diyorlar, hem de en mağduruz diyorlar. Bunun mümkün olmadığını savunuyorum.
Ben de şunu söyleyeyim hakem. Hakemler her zaman kararları bir şekilde o terazide dengelemeye çalışar sezon içinde zaten. Yani büyük takımların aleyhine olduğu
Evet.
Maçta bile yapıyorlar.
kadar lehine de oluyor. Maç içinde de oluyor. Yani bu bizim Türkiye klasiğidir.
Peki bir de Trabzonspor'un ligdeki durumuyla ilgili açıklaması var. Zirveye ortağız diyor. Rakipler biraz agresif başladı diyor lige. İnancı var şampiyonluğa Ağaoğlu'nun. Siz ne düşünüyorsunuz Trabzonspor'un durumuyla ilgili? Avrupa'da bir mağlubiyet aldılar.
Avrupa'da sanki iş biraz konferans ligine kalacak gibi gözüküyor. O da otomatikman lige biraz daha asılması ve hani orada da seri yapmaması için benim bildiğim fikstür şu Melike, Dünya Kupası sonrası hemen başlangıçta bir Trabzonspor Fenerbahçe maçı var diye biliyorum Trabzon'da şimdi.
Odaklanma. Evet.
Orada bir galibiyet havaya sokabilir Trabzonspor'u. Böyle bir gerçek var. Sonuçta Dünya Kupası arasında Visca da takıma tamamen %100 dönmüş olacak mesela.
Oraya nasıl gideceği de önemli tabii. Yani kalan maçlarda bir tane maçı...
Bay geçiyor. Bu haftayı bay geçiyor değil mi Trabzonspor?
Evet, bu hafta bay geçiyor.
Evet, bu hafta bay.
İki tane maçı var.
Evet. O iki maçı nasıl bitireceği de önemli.
Bir tanesi Konyaspor. Öyle kalmıştı aklımda.
Diğer maçı ben de hatırlamıyorum.
Sivasspor maçı 1-0 bitti geçen hafta hatta. Maçın başı Hamşik'in golü.
Hı hı.
Orada 3 maçlık periyotta ben 7 puan. Konya Ankara gücüydü maçları.
Ankara gücüydü, evet.
6 puan da yapabilir yani.
Yo, yapabilir. Hani işte nasıl gideceği çok önemli oraya, o araya.
Sivas.
Oyun Oyunla ilgili itirazlarım var elbette. Ben Trabzonspor'un oyununun daha henüz oturmadığını, ki bunu Abdullah Hoca da kabul ediyor. Oyuncuların her birbiriyle oynama meselesinde sıkıntılar yaşadığını ve bazı oyunculardan da verim almakta zorlandığını görüyoruz. Ama elinde kaliteli bir kadro var Abdullah Avcı'nın. Geçen sezonki oyundaki unsurların bazıları yok. Aynı oyunu, aynı performans sergilemek için yepyeni bir takımdan bahsediyoruz. Savunma değişti mi? Bartra değişti. Sağ bek, sol bek değişti. Önde Bamen yeni gelen oyunculardan.
Evet.
Hücum hattı tamamıyla değişti Trabzonspor'un. Visca'yı da oynatmadığı için, şu an sakat olduğu için. Bu kadar değişmiş bir takımda geçen sezonun şampiyonu nasıl oluyor da böyle düşüş yaşıyor diyemeyiz. Çünkü kadro tamamıyla neredeyse değişmiş. Yepyeni bir takımdan bahsediyoruz. Abdullah Hoca da zamanla oyununu oturtacaktır diye düşünüyorum ama Beşiktaş derbisinin ikinci yarısı Sivasspor galibiyetindeki oyunu ve Kızılyıldız maçındaki oyunu açıkçası pek beğenmedim. Çünkü topa sahip olduğunda özellikle Trabzonspor üretkenlik sorunu yaşadığını net bir şekilde görebiliyoruz. Set hücumunda işte Bakasetas eğer sahneye çıkmazsa o savunmayı çözmekte zorlanan bir Trabzonspor izliyoruz. Bunu Visca'nın dönüşüyle çözebilir mi? Çözebilir. Ben her seferinde merkeze acaba Umut'la Maxi Gomez'i birlikte dener mi düşüncesine sahibim. Belki zaman zaman bazı maçlarda görebiliriz. O da bir çözüm olabilir. Ama geçen sezonki oyunu yakalaması için halen biraz zamana ihtiyacı var Trabzonspor'un.
Hamşik'in şut attığı bölgelerden Bakasetas o şansları bulmalı.
Evet.
Bakasetas biraz uzaktan doğaçlama vuruşlara zorluyor.
En özel oyuncusu.
O da bir yere kadar.
Yani skora etki eden en özel oyuncu Bakasetas ve çok sıkıştığı anda, mesela Galatasaray maçında hatırlayalım, çok sıkıştığı anda bir anda sahneye çıkıp çok uzaktan bir vuruşla bir hatayı değerlendirerek skoru değiştiriyor. Skora çok net etki edebilen bir oyuncu ama bundan fazlası yok. Yani daha fazla oyuncusu yok böyle.
Bir de son maç özelinde Melike çok pis goller yedi Trabzonspor'a. Böyle deriz yani futbolda.
Kızılyıldız maçında.
Umut topu kaptırdı, inanılmaz vurdu gelişine mesela.
Evet.
Uğurcan kıpırdayamadı. İki de tam iki oyuncunun arasından dokunuşu yaptı.
Doğru.
Bir de o periyotta Trabzonspor'da
Ama attıkları atılan gol de biraz şanslı. Yani orada da baraja çarparak girdi.
tabii kalecinin hatası var. Kaleci de Borjan.
Evet.
Sivasspor'da küme düşmüştü, öyle hatırlıyorum.
Eski kalecisi.
Evet. Peki o zaman devam edeceğiz sorularınızla. Bir geçmişe götüreceğiz sizleri. Tozlu sayfaya gidelim. Bir zamanlar Lazio 99-2000.
Öf, çok güzel.
Karşıya da ben şöyle döneceğim. <laughs> Kusura bakmayın, arkama dönmüş gibi olacağım Mehmet.
Dön.
Sayalım.
Sayın bakalım hangilerini biliyorsunuz.
Şimdi
Sağ alt köşede Mancini.
Evet.
Nesta'nın yanındaki Mihailovic'in ortasındakini bulacağız.
Mihailovic var.
Yandaki Milan'a da gitti. Pancaro mu Favalli mi?
Bak Favalli, Mihailovic'in
Favalli.
Favalli.
solu.
Evet.
Veron var.
Veron.
Pancaro.
Kaleci G'li bir kaleciydi. Cihan neydi?
Normalde Peruzzi'ydi de bu yedek kaleci.
Evet, Peruzzi olması lazım kalede.
Abi bu şey hatırlarım, bu biraz yaşlı gibi hatırladım. Almeida değil mi o şeyin yanındaki Stankovic'in?
Almeida, Stankovic evet.
Lombardo, Boksic, Galatasaray'a çok isterdim gelmesini Jardel'le.
Lombardo.
Bir tek şeyi bilemedim Melike. Nesta ile Mihailovic'in yanındaki. Yani muhtemelen oyuncu Favalli işte, tipini bilmiyorum.
Favalli. Evet, diğeri Mihailovic'in diğer yanındaki Pancaro.
Aa, pardon ya, karşıda varmış.
Kaleci.
Kaleci de bu Marchegiani mi?
Ama Marchegiani hatırladım.
Marchegiani.
Hatırladım şimdi ismini, doğru. Çok.
Bunu hangi yıl?
Kaleci pozu da çok güzel, çok seviyorum şöyle.
Ben hiçbir şekilde yani bu dönemi bilmiyorum <laughs> arkadaşlar.
Bu takım kupa galiplerini mi aldı 98-99'da? 99-2000'de şampiyon oldu. 2000-2001 Roma'ydı çünkü.
Son şampiyonluğu herhalde.
Yani Sven Goran Eriksson hocası Lazio oldu şampiyon. Sonraki sene Batistuta'yı aldı, Roma oldu. Ondan sonra bir daha zaten hep
Roma ekipleri şampiyonluk göremedi.
tabii tabii göremedi. Ama çok çok iyi takımdı.
Şurada yüzünü görüp tanıyabileceğim
Veron'u tanırsın.
4 kişi falan var.
Ben asıl neyi tanıyamadım biliyor musun Melike? Formayı tanıyamadım. Ben Lazio'nun böyle formasını
Evet.
Veron, Nesta, işte
hatırlamıyorum.
Ben Alaves mi Deportivo mu
Mancini zaten.
Ya forma çok garip geldi bana.
hani acaba
Bu çok bendeki hani
uzak olduğu için.
Evet.
kafamdaki Lazio değil. Bu arada ben Roma'ya 3 kere gittim. Yani şehirde %70, %80 diyebiliriz. Yani daha da Benfica, Lisbon gibi arada bayağı Benfica Sporting gibi
Laziolu mu? Fark var diyorsun.
Bu kadro bir İtalya Ligi ve bir UEFA Süper Kupası şampiyonluğu yaşamış.
fark var. Romalı. Doğru işte önceki sene kupa galipleri mi bir şey aldı.
Kupa galipleri almışlar.
Tabii.
Kupa galipleri bitmemiş miydi? Bitmiyor. Devam ediyordu.
Löw final oynayıp geldi Stuttgart'la Fenerbahçe'ye.
Evet. Yok, devam ediyordu, doğru söylüyorsun.
O Mallorca'ya mı birine kaybetmişti.
Çok iyi oyun, çok iyi kadroymuş bu arada. Bu kadar iyi.
Bu inanılmaz hep ama bu kadro 2002 Claudio Lopez gelecek bu kadroya. Transfer de yapacaklar bu kadroya. Çok çok yani en böyle ben oynamadım ama böyle bilgisayar oyunları oynarsın ve kadro kurarsın. Lazio'nun kadrosu öyle bir kadroydu.
Yok yok, çok iyi kadro. Bundan sonra biraz daha sonrasında Inzaghi geliyor galiba forvete.